Yayındayız.
Yayında mıyız?
Hı.
Merhabalar.
Şu an kimse yok, bekliyoruz. <laughs> Şu anda beklemedeyiz. Ay. Şeyin altını kapatayım mı?
Kaynadı mı?
Hı?
Kaynadı mı?
Kaynadı o kaynadı. Ama biraz daha açayım.
Kaşık alabilir miyim?
Hani neredesiniz?
Bir kaşık.
Ne kaşığı, normal mi?
Tatlı kaşık.
Tadına bak önce bence, ona göre ondan sonra.
Nasıl? Tuzlu mu?
Yani tuz yoktur da onda. Sen öyle bir tadına bir bak. Ona göre koyarsın. Şimdi burada farklı olabilir biraz.
Güzel.
Güzel mi?
Baharatlar.
Ne baharatı?
Kimyon, karabiber, pul biber.
Ay onları çıkaracağız.
Orada orada çıkardım ben.
Okey.
Tuz atmayacağım çünkü yaprak tuzlu olabilir.
Tamam. Evet geldiler. Selamlar herkese Strasbourg'dan. <laughs>
Merhaba.
Bu kadını her yerde çalıştırıyoruz.
Selamünaleyküm.
Her yerde. Türkiye'de de olsa, burada da olsa böyle Anadolu kadını işlerini yapacak. <laughs>
Bu açık değilmiş.
Ne o?
Kimyon değil mi?
Kimyon. Bir dakika, burada açık var mı?
Yok. Toz biber.
Ne bu? Paprika. Evet. Dur, bir şeyler yazdılar, göremiyorum. Heh. Kolay gelsin şekerler. Işıl Hanım gelmiş. Mersin'den Nermin Hanım. Kolay gelsin şekerler. Işıl bonjour demiş. Nermin Hatice, Hatice bırak diyor. <laughs> Nermin Bacı Hatice bırak diyor. Orada da diye yapma diyor. Bir gece yapıyoruz. Bugün Lionel'in doğum günü. Şimdi o dışarıda, onun gecesi için yemek hazırlıyoruz. Türk gecesi. Neler var menüde?
Sarma var.
Dur, sarmalarımızı göster, yapraklarımızı gösterelim. Ay, düşecek. Ama bu kadar böyle yaprak sarma hazırlıyoruz.
Kadın budu köfte var.
Kadın budu köfte var ana menüde.
Mercimek köftesi var.
Bu da sarmanın içi şu an hazırlanıyor böyle. Ondan sonra cuma mercimek köfte.
Evet, şakşuka.
Başka? Şakşuka yapacağız. Tavsiyeniz varsa yazın ha. Aklımıza biz böyle basit, çünkü Fransızlar böyle tek ana yemek. Ondan sonra cuma salata belki ve bir peynir tabağı gidiyorlar.
Mücver.
Sonra da tatlı yiyorlar. Ondan sonra da bitiriyorlar olayı.
Mücver var.
Biz de abartmak istemiyoruz çok.
Mücver var. Evet, mücver var. Ha, bir de gavurdağ salatası yapacağız.
Zeytinyağımız var mı? Mustafa zeytinyağımız var mı?
Zeytinyağı var, ben getirdim. Burada da var da. Türk çayımızı da asla bırakmıyoruz. Her şeyimizi getirdik biz çaydanlığımızdan. Normal bardaklar da var da onlar şu an yıkanıyor. O yüzden böyle büyük bardaklara koyduk, çayımızı içiyoruz. Başka ne vardı?
Cacık var.
Cacık yapacağız. Vallahi başka aklımıza pek bir şey gelmedi yani açıkçası.
Cacık.
Işıl Hanım ne diyorlar? Mersin değil Hatay'dayım, döndüm. Evet. Dereotlu süzme yoğurtlu meze. Aslında pek de gerek yok bir şey eklemeye demiş kendileri. Ya bu yazı niye kayboluyor? Sinir ediyor beni.
Zeytinyağı.
Göremiyorum ondan sonra ne yazıldığını. Sağ ol Sametçiğim. Sadece Hatice düşünmedi Işıl Hanım. Ben de düşünüyorum. <laughs> İlan da buradan izliyor. Böyle gösteriyor bana, izliyorum diye.
Mustafa zeytinyağını bulur musun bana?
Zeytinyağını getiriyorum. Okey, dur. Dur dur, arkada o, ben odada.
Azıcık.
Dur bakalım.
Mustafa hemen kızıyorsun sen de.
Neye kızacağım?
Ben yapıyorum yemekleri.
Ama olsun, ben sanki yardım etmiyorum.
Ama tabii istediğimiz gibi malzeme bulamadık.
Aynen, tam istediğimiz Türkiye'deki malzemeleri tam bulamıyoruz. Mesela neyin içine bulgur koyacaktık?
Mercimek köftesi.
Mercimek köftesinin içerisine koyulacak olan ince bulguru bulamadık. Onun yerine burada kuskus çok meşhur. O da yani aslında aynı şey ama yani ince kuskus aldık böyle. Aynı ince bulgur gibi. Onu kullanacağız. Alternatif şeyleri buluyoruz. Onları kullanıyoruz. Zeytinyağımı da ben Türkiye'den getirdim. Ne kadar?
Dök. Elini korkak alıştırma.
Bu ne? Naylon mu bu?
Hı, onun ağzında streç yaptı mı?
Ha. Bak.
Dök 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 dök.
Çok değil mi kız? Yeter. Ha?
Birazcık daha. Tamam.
Biz her şeyimizi getirdik buraya. Nohutumuzdan kuru fasulyemize. Başka ne getirdik? Çayımızı getirdik. Çaydanlığımızı, çay bardaklarımızı, beyaz peynirimizi, ondan sonra zeytinimizi, tulum peynirimizi, evet.
Hayır. Tulum peyniri.
Halbuki yani burada binlerce çeşit peynir var. Ama tabii damak zevki apayrı bir şey.
Bu kendi mi açılıyor böyle?
Aha, kendi kendine açılıyor.
Allah.
Şimdi birileri bir şeyler yazdı. Hemen bakıyorum.
Görünmüyor ya. Çok zor gözüküyor.
Gözlerini takma.
Gözlüğü. Ama şey çıkmıyor burada. Ne yazıldığı için.
Ben göstereyim sana.
Ne diyorlar sen söyle İlhan, oradan ben göremiyorum. Canlı sohbet tüm mesajlar gösterilir. Ha, okey, göster tabii ki. Ha. Şimdi Samet kolay gelsin dedi. Teşekkür ettik ona. Uçak uçak değil. Canlı sohbet. Uçak uçak değil. MNG kargo mübarek, hayret bir şey dememişler Monsieur. Ben anlayamadım.
Ben de anlamadım.
<laughs> Tabii ya, çok hızlı geçiyor. Okuduğum hemen anında geçiyor. He. Şey, bu malzemeleri getirdik ya ondan dolayı diyor. <laughs> Uçak uçak değil de diyor. Kargo uçağı sanki diyor. <laughs> Ya öyle yani. Öyle götürdük getirdik. Getirdik.
Tamam, bu hazır.
Hazır mı?
Şuna bakayım.
<clears throat> Ne yoktu burada? Bir şey bulamamıştık.
Sumak.
Sumak mı? Sumak bulamadık.
Kimyon falan değil mi acaba?
Kimyon?
Malzemeye.
Şimdi geldiğimizden beri işimiz, gücümüz davetlere koşmak. Bir o yana bir bu yana. Şimdi Lionel'in tanıdıkları, benim tanıdıklarım, böyle ortak arkadaşlarımız. Bir orada davet, bir burada davet. Yemek, işimiz, gücümüz yemek yani. Başka bir şey değil. Yemekten fırsat bulabilirsek de geziyoruz azıcık. <laughs> Türkiye'ye döndüğümüzde ne yaptınız dediğinizde yemek yedik.
Evet.
Hatice Hanım'a diyoruz, İlhan Bey'e diyoruz. Fransa'ya geldiniz. Biraz Fransız kültürüne adapte olun. Fransız yemek kültüründen bir şeyler tadın. Mesela ne? Mesela diyoruz kurbağa bacağı.
Hı.
<laughs> Mesela diyoruz salyangoz. Ondan sonra ama çiğ yutulan yenen o istiridye. Şimdi istiridye mi deniyordu ona?
Ne bileyim.
Neyse, kabuklu deniz hayvanları onlardan yok. Yediremiyoruz bir türlü.
Peynir yedik ya bol bol.
Ne?
Peynir.
Peynir. He, bol bol peynir yediler o konuda. Başta bir tereddüt ettiler ama o küflü peynirler, roquefort'lar, kamemberler, evet ördek.
Ördek yedik.
Ördek çok lezzetliydi. Lionel yaptı onu.
Hindi de çok lezzetliydi.
Hindi yapıldı. Ne zamandı o? Noel'den sonra mıydı?
Noel'de.
Noel'de. Böyle kemikleri alıyorlar. Oldu bütün halde satıyorlar onu. Ondan sonra burada fırına veriyorsunuz hazır. O kadar. Ama çok lezzetli yani.
Bakayım var mı bir yazı? Vallahi bence Fransızlar sizin damağınıza ayak uydursun.
Yapraklarımız da
Hazır Hatice ablanın altın tarifleri lezzetli.
yapraklarımız da Salihli'den.
Eli değiyorken yemeklere diyor. Ya onlar zaten bayılıyorlar bizim yemeklere.
Hı?
Ne dedin?
Yapraklarımız Salihli'den.
Yapraklar Manisa Salihli'den.
Arkadaşımın bağında.
Arkadaşının bağından getirdi Hatice. Bunları Türkiye'ye gelmeden hep böyle havası alındı ona göre. Taşıma şeylerine kondu, ona göre getirdik buraya. Şeyimiz bile var ya. Türkiye'den ne getirdik biz? Kış helvası mıydı, yaz helvası mıydı? Yaz helvası deniyor. Yaz helvası bile var kahvaltılık.
Kakao helvası, kakao. Şey, salça.
Salça? Yok, salça buradan aldık.
Sos, sos.
He. Bim'den aldığımız şey vardı. Sos vardı ondan sonra. Ama burada yoğurt. Yunan yoğurdu. Yogurt Grek. Bunu almak durumundaydık.
Ama marketleri çok güzel yani. Bin bir çeşit var.
Aynen.
Bin bir çeşit.
Bin bir çeşit. Her şeyin bin bir çeşidi. Türkiye'de bir giriyoruz bir markete, bir kahve alalım diyoruz. Birkaç çeşit sadece. Ama buraya bir reyona bir giriyorsunuz. Böyle reyon tamamen yüzlerce çeşit kahve, hangini alacağınızı saklıyorsunuz.
Mustafa kıymayı da dolaba koyabilir miyiz?
Hangini? Kıymayı mı?
Ha.
Bu şekilde.
Aynen öyle koy.
Biraz daha sıcak, biraz daha beklesin bence.
Şeydir.
Az bir şey beklesin.
Balkona koy.
Balkona koyabilirim.
Sarmayı nerede saracağız bu arada?
Sarmayı şu masanın üzerinde sararız. Oraya iki tane tabure var, otururuz. Bir şey aldık. Ne onun adı?
Maydanoz.
Maydanoz. <laughs> Ağaç gibi. <laughs> Kocaman yapraklar. Ekmeklerimiz hep baget oluyor artık buraya geldiğimizden beri.
Ekşi maya.
Ekşi bayağı ekmeğimizi özledik. Ama bunlar da çok güzel. Burada Grandper diye, Büyük Baba diye bir tane ekmekçi var. Oradan alıyoruz, mükemmel. Tabii bunu bir gün yememiz gerekiyor, bir günde. Yoksa ikinci gün çok kötü oluyor tadı. Nar ekşimiz bile var vallahi yanımızda.
Yaprak saplarını alacaksınız değil mi ben sararken?
Hangini?
Siz sapları.
Ne? Sapları mı?
Hı. Masaya ayarlayayım.
Tamam, masaya ayarlıyorum. Ben canlı yayından sonra orayı hemen ayarlıyorum.
Bir de tencereyi ayarla.
Hı hı. Şef emirleri veriyor bize. Selamlar Zeynep Hanım.
Selam.
Büyük tencere mi istiyorsun? Ne istiyorsun?
Evet.
Ha?
Evet.
Bak saplılar var. Saplılardan olsun mu? Yoksa bu iyi gibi sanki şey için, sarma için.
Olur.
Olur değil mi? Evinde bulunduğumuz arkadaşım bayağı bir mutfak malzemesi var. O yüzden iyi bizim için. Sağ olsunlar bizi burada misafir ediyorlar. Yoksa yani her şey ateş pahası. Ne anlatabiliriz başka? Strasbourg güzel, köyler güzel. Bu bölge çok güzel. Çok fazla Türk var. Özellikle hani Türkiye'den gelen ziyaret için. Çünkü burası Noel'in başkenti. Colmar özellikle. Colmar denen şehir. Riquewihr denen bir köy var. Orası muhteşem bir köy. Onların zaten videolarını hep biz çektik ama hazırlamadım daha. Onları yavaş yavaş yayınlayacağız sonra. Başka?
Her şey güzel Mustafa. Beğendim.
Her şey çok güzel. Ben şeyi göstereyim mi, tencereyi?
Ay.
Bu da buranın güveci. Topraktan yapılmış bir kap bu. Tencere böyle desenli desenli oluyor. Oval biçimde, yuvarlak değil. Dün akşam Lionel hazırladı yemek. İki tane doğum günü yaptı. Dün ve bugün yapıyor. Farklı farklı arkadaşları davet ediyor. Dün Lionel bundan 3 tencere böyle bu şekilde devasa yahni mi deniyor ona? Yani bir çeşit yani diyebiliriz sebzelerle. Şimdi biz domuz eti yemediğimiz için bize dana etiyle, koyun etiyle falan öyle. Diğer ikisini de diğer Fransız arkadaşlar için, domuz eti yiyen arkadaşlar için onlara böyle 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 domuz ayakları vardı içinde böyle garip garip <laughs> etler.
İlhan gelsene. Gel.
Biz böyle yapa yapa ondan sonra yemeğimizi yedik akşam.
Gel İlhan.
Sağ olsun hazırladı bize Lionel. Ne yaptık? Şimdi bu tencerelerin yapıldığı bir tane köy var burada. Oraya gittik. Orada da ayrıca video çekmiştik. Onu sonra yayınlayacağız. Ondan sonra hem Hatice hem ben kendimize birer tane bundan aldık. Artık uçakta nasıl taşıyacağız bilmiyorum.
Zor olacak. Ağır, bayağı ağır. Yanımıza alacağız büyük ihtimalle. Çünkü aşağı verirsek kırılabilir. Ama o kadar çok istedik ki böyle dedik biz bundan sahip olmalıyız yani. Buna sahip olmalıyız, almalıyız. Ve aldık. Bakalım bir şey yazan var mı? Görünmüyor çünkü.
Kek kalıbını alalım. Kek kalıbı.
Şu anda bir şey yok. Şimdi çok uzatmayalım. Biz yemeğimizi hazırlamaya devam edelim. Bir sorusu bir şey olan varsa sorsun. Ona göre de kapatırız artık. Zaten videoları yavaş yavaş yayınlıyoruz. Var mı bir soru? Bekliyoruz. Bu bölgeyle alakalı olabilir, Fransa ile alakalı olabilir, bizimle alakalı olabilir. Özel sorular kabul etmiyoruz.
Hı.
Özel hayatımız bizi ilgilendirir. <laughs>
İlhan.
Evet, kolay gelsin.
Afiyet olsun, takip ediyorum demiş Zeynep Hanım. Teşekkür ederiz. Merci.
Teşekkür ederiz. Mersi.
Pirinçler içmedi.
Merci beaucoup.
Hı?
Pirinçler. Pirinçler büyük değil mi?
Bu da ilan. Yalnız bu da ilan.
Bu da İlhan.
Teşekkür ederiz.
İlhan.
Size iş kalsın yani. Ben onları yapmayayım bence.
Hangisi? Şey mi, sap mı? Tamam tamam, onları biz ayıklarız. Hatice şefim lütfen. Onları biz ayıklarız.
MasterChef.
Bir tane daha alayım.
Master Chef. Çay mı istiyorsunuz? Verelim. Çaydanlığımızı bu arada ben ısrar ettim. Hatice buraya getirdi. Metal istedi. Ben de cam cam diye ısrar ettim. Dedim görüntü güzel olsun. Ondan sonra ilk günden kapağını kırdık. Hangisi senin?
Bak.
İlhan çay içecek mi?
Ama hangi küçük bardak olursa olur.
Küçük bardak var şurada bir tane,
Var bu.
Tamam.
vereyim hemen sana. Herhalde soru yok, bir şey yok. Kapatacağız gözüküyor. Biz de işimize bakalım.
Çok işimiz olmuş.
Bakayım yazan var mı? Okey. Dostlar hepinize selamlar olsun. Fransa'dan, Alsace bölgesinden ve Strasbourg'dan. 2-3 gün sonra yeni bir video yayınlayacağım. O zamana değin görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bize afiyet olsun. Ciao.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin hepimize. Şimdi bunu kapatma durumunu bakıyorum. Kapatamadım, dur bekleyin. Hoşça kalın.